Kıymetli hemşehrilerim, mübarek Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kurban ibadetini rahat bir şekilde yerine getirmeniz için kurban kesim yerleri ve kurban satış yerleri ile ilgili her türlü çalışmamızı tamamladık. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda sizleri fırsatçıların, aracıların eline bırakmayacağız, bırakmıyoruz. Biz hem üreticimizi düşünerek hem tüketicimizi düşünerek ortalama bir fiyat belirledik. Üreticilerimize yem desteği, sılajlık mısır desteğinde bulunduk, canlı hayvan desteğinde bulunduk, meraları gübreledik. Bu yıl beş ayrı noktada kurban satışı gerçekleştireceğiz ve kurbanlık fiyatlarımız da şu şekilde olacak. Mor koyunun kilosu iki yüz yirmi liradan, Van beyazının kilosu da iki yüz otuz liradan sizlere satışa sunulacak. Böylelikle vatandaşlarımızın rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde kurban ibadetini yerine getirmesine yardımcı oluyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, herhangi bir konuda fiyat yönüyle başka konularda vatandaşımızı rahatsız eden ne olursa olsun biz Şahinbey Belediyesi olarak vatandaşımızın yanındayız. Her zaman sizlere destek olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle mübarek Kurban Bayramımızı kutluyor. Hepinize şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.